Kedilerin arabaya neden tünediğini anlamadım ki. Bu çok garip. Baksana, kırmızı tekir. Sen kırmızı tekir misin? Turuncu tekir misin yoksa? Hem turuncu hem tekir misin? Turuncu tekir. Evet, burası Azerbaycan Caddesi arkadaşlar. Üçüncü cadde. Asil Türk Caddesi'nin köşesine yakın. altmış bir yirmi dokuz sokak. Evet, her ikisi de asal sayı ona on sekiz. Bu kedi buraya kıvrılmış ama çok morali bozuk gibi. Ben anlamadım ki. Bir de böyle sevince kaçmıyor falan. Hani sanki böyle ne olursa olsun artık falan. Mücadeleden vazgeçme kedi. Vazgeçmek yasak. Neyse, şu park eden arabalar trafiği yavaşlatmış da kedi belki. Zaten sol tarafta kaldırım yok. Neyse, ben de kedinin olduğu yönden bir nolu sahafa doğru yürüyorum arkadaşlar. Birinci caddenin başındaki bir nolu sahaf. Evet. Bu kedi için bu kadar yeterli bence. İyi günler. seksen dört numara Azerbaycan Caddesi arkadaşlar. Azerbaycan Caddesi, yani eski ikinci, eski üç. Azerbaycan üç. İyi günler, bay.